Üniversite Sanayi İşbirliği birincimizi açıklayacağız. Ee, Sayın Karaca, sizden rica edebilir miyiz firmamızın açıklamasını?
Ben mi açık?
Şurada yuvarlak için aldım sizin için.
O yine tabii telekom firmasına gidiyor. Argela.
Evet, tebrik ediyoruz. Alkışlarla geliyor firmamızın temsilcisi. Buyurunuz efendim.
Galiba Pol, Pol burada olduğu için mi acaba yaptılar favor bilmiyorum. Ama gerçek bir değerlendirme, merak etmeyin. Yani Call of favor diye değil.
Sayın Karaca, çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, Sayın Teknokent yöneticileri, e, gerçekten böylesi muhteşem bir organizasyon yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Seçilen mekandan, organizasyonun süresinden içeriğine kadar hakikaten görkemli, dünya standartlarında bir şey olmuş. Çok teşekkürler. Bu birinci gözlemim. Kısaca ikinci gözlemimden bahsetmem gerekirse kendi adıma, ben açıkçası bunca yıldır Teknopark'ta olmama rağmen tüm firmaları tanıyamamışım. Burada öylesi kaliteli firmaları ben açıkçası e, gördüm ki, aslında hatırladım bazen ama bazen de yeniden yeni gördüm diyeyim. Ki ben üzerime bir action aldım. Hepsini önümüzdeki aylarda tek tek daha yakından tanıyıp gerek işbirliği, gerek e, e, gerek pazarlama, gerek teknik anlamda işbirliği neler yapılabilir, neler yapılamaz. Türkiye adına, kendi adıma bakmak isteyeceğim. Bunu söylemek istiyorum. Ee, ödül hakkında birkaç şey söylemem gerekirse, üniversite sanayi işbirliği çok anlamlı bir dal. Aslında tüm ödüller çok anlamlı kategorilerde verilmiş ama bunun çok özel bir anlamı var bence. Çünkü üniversite işbirliği demek, kaldı ki bunun alt kriterlerine baktım ben. Birçok kriter var. Burs vermek, e, akademisyenlere işbirliği, e, stajyer gibi hepsi çok önemli ama benim açımdan çok önemli bir tane, bir tane dal var. Hepsi birbirine önemli olmasına rağmen o da üniversiteyle sanayinin işbirliği yapması demek aslında üç beş sene sonranın işini yapmak demek. Ya da yapabilmek demek. Yapabilecek gücün olmak demek. Yani ay sonu maaş ödeyeceğim, hemen fatura kesmem gerekiyordur demek zorunda kalmamak demek. Bu kolay bir şey değil. Yani e, herkesin bunu yapıyor olmasını ben tabii diliyorum, arzu ediyorum. Kolay da olmadığını söylüyorum ama bu, bu çok önemli bir gösterge. Bizim de bu konuda eksiklerimiz var. Eminim diğer firmaların da eksikleri vardır. Türkiye'nin eksikleri var. Yani ben beş sene sonra sanayide kullanılacak olan bir araştırma kökenli işi sipariş etmem lazım akademiye. Gerek benim içimde, gerek kendi ortamlarında. Bunun tohumları tabii bunlar. Biz bunları yapmaya çalışıyoruz. Ne yapmaya çalışıyoruz? Herkes kendi sektöründe. Biz mesela telekom sektöründe haliyle e, biz e, scope'u beş G'ye doğru yönlendirdik kendimizi. beş G demek üç beş sene sonrası demek. E, her alanda bir şeyler var. Otomotiv herhalde insansız araçları seçecektir diye düşünüyorum. Benim alanım değil. Ama bize bakarsak beş G. beş G için biz e, bir e, Center of Excellence e, kurguladık. E, mükemmeliyet merkezi. E, e, Amerika'dan, Türkiye'den en iyi, en yeni teknolojileri, beş G'ye yönelik altyapı teknolojilerini gerek ürettiklerimiz gerek partnerlerimizin teknolojilerini oraya getirip orada bir beş G altyapısı kuruyoruz ve burada akademiye büyük işler yapmaya çalışıyoruz. Ağırlıklı İTÜ'den olmak üzere birçok akademisyenle çalışıyoruz. E, bu hakikaten üç sene, beş sene sonranın tohumlarıdır. Bunları arttırarak e, devam etmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle tekrar çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler, tebrik ediyoruz efendim. Söylediğiniz de bizi çok mutlu etti. Çünkü İTÜ Tekno, Arı Teknokent Yönetim Kurulu üyeleri, bütün ekiptekiler, organizasyonu gerçekleştiren ekip söylediklerinizle çok mutlu oldular. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun, çok naziksiniz.